İsmail Saymaz, biraz da şimdi siyaset konuşalım isterim. Şimdi Muharrem İnce biliyorsun parti kuracak. Hani daha kendisinin ağzından bir şey duymadık ama kuracağı anlaşılıyor. İşte çok yakında kişiler anlamında bir takım paylaşımlar yaptı. Senin de bilgilerin var. Görüştün kendisiyle. Bir de öte yandan Devlet Bahçeli, Sayın Bahçeli Meral Akşener'e Cumhur İttifakı'nı bırak bize gel dedi. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bey doğru yaptı bu Meral Akşener'e çağrıyla. Meral Hanım işte orayı bırakıp işte ait olduğu yere gelmeli diyerek Bahçeli üzerinden Meral Akşener'i o da davet etti Cumhur İttifakı cephesine. Ne diyorsun, ne oluyor? Bunlar bir hani erken seçim alameti midir yoksa nedir? Nasıl görüyorsun?
Şimdi Muharrem İnce'nin hamlesiyle beraber, CHP içerisindeki hamlesiyle beraber Millet İttifakı'nın bir zaafa düştüğünü tespit ediyor hem Bahçeli hem Erdoğan.
Hı hı.
Ve ikinci darbeyi de Bahçeli vurmak istedi. Bence Sayın Bahçeli'nin İYİ Parti'ye çağrısının, Meral Akşener'e çağrısının arka planında bu var. O evine dön mesajının hem bir zahiri hem bir batini maksadı var. Zahiri görünen, batini içsel.
Ne? Evet.
Zahiren aslında metni okuduğunda evine dön, yani sen o aile fotoğrafından çık ve işi siyasi faaliyetini sonlandır ve evine dön.
Hı.
Aslında bunu kastediyor.
Ha öyle mi?
Evet.
Yani evi
Yani metini okuduğunda, metne baktığında,
ha, yalın.
metne yüzeysel olarak baktığında şunu anlıyorsun. Sen milliyetçi muhafazakar bir siyasetçisin. Fakat tuttuğun yol yol değil. Sen CHP ve HDP'nin olduğu aile fotoğrafında yer almamalısın. Derhal bu fotoğraftan çıkmalısın ve evine dönmelisin. Peki bu görünen anlamı. Bir de içsel anlamı var.
Hı.
Bence o MHP'ye katılmak anlamında bir çağrı değil. Hoş, Devlet Bahçeli daha önce İYİ Partililere gelebilirsiniz diye çağrıda bulunmuştu.
Evet.
Bence bu biraz da Cumhur İttifakı'na çağrı. Ve eğer Sayın Cumhurbaşkanı Meral Akşener'e bu bağlamda bir kapı açarsa Devlet Bahçeli ona karşı çıkmayacağını, kendisinin buna onay verdiğini ifade ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yolla Millet İttifakı'nı çatırdatmayı umuyor ve planlıyor. Millet İttifakı'nda mümkünse Millet İttifakı'nı dağıtmayı değilse onu CHP ve HDP'nin işbirliğine dönüştürerek marjinalleştirmeyi hedefliyor. Bu onun için %70, %30 hesabının da zemin olacak zaten. İYİ Parti'nin bu yolla en azından Cumhur İttifakı saflarına yönelmesini, mümkün o da olmuyorsa CHP ile bağını koparmasını hesaplıyor.
Koparmaz.
Bence önümüzdeki günlerde <clears throat> bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın İYİ Parti'yi yerli ve milli görüyoruz demesiyle beraber hepimiz göreceğiz, takip edeceğiz.
Hı hı.
Yandaş basının da yaklaşımı değişecek. İktidar yanlısı basın Meral Akşener ve İYİ Parti'ye artık İP demeyecek. Artık İYİP demeyecek. Artık İYİ Parti diyecek.
<laughs>
Ve artık geçmişte FETÖ'cü olmakla suçladıkları, PKK'nın suç ortağı olmakla suçladıkları İYİ Parti makbul ve muteber diye, ki bence öyle zaten. Bence hep öyleydi.
Hı.
Onlar açısından makbul ve muteber diye nitelendirilecek. Oysa ki daha bir sene önce hatırlarsın Sayın Devlet Bahçeli 15 Temmuz'un siyasi ayağı olarak sandık sonuçlarını göstermişti. İYİ Parti'nin aldığı oyları üstü kapalı şekilde ifade ederek, ima ederek onları göstermişti.
Evet.
Nereden nereye? <clears throat> Bildiğim kadarıyla halen daha Meral Akşener hakkında FETÖ soruşturması var ve kapanmadı. Nereden nereye? Dün partisi MHP'den kovulduktan sonra yaptığı, referandum döneminde yaptığı toplantılar sırasında kendisine salon verilmeyen, salon verilse elektriği kesilen, elektrik verilse suyu kesilen, saldırıya uğrayan, kapısına kadar gelen saldırganlar tarafından tehdit edilen Meral Akşener ve onun yol arkadaşları İYİ Partililer artık Cumhur İttifakı tarafından sen onlar gibi değilsin,
Akşener. Makbul. Makbul ilan edildi.
makbul ve muteber ilan edilecek. Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. İYİ Parti'nin omuz boşluğundan CHP'nin dövüldüğünü göreceğiz. Dün İYİ Parti'nin YSK'daki ayak oyunlarıyla İYİ Parti'yi seçime sokmak istemeyenler
Hı hı.
İYİ Parti üzerinden bu kuruluşun buradaki milliyetçileri meclise girmesini sağlayan CHP'nin dövülmesini planlayacaklar.
Hı
İYİ Parti yumruğuyla CHP'nin dövülmesini planlayacaklar. Çünkü bu esnada CHP'de bir zafiyet, bir iç karışıklık olduğunu hesap ediyorlar Muharrem İnce vakası üzerinden.
hı.
Muharrem bir diğer taraftan da aynı çağrının önümüzdeki günlerde Muharrem İnce'ye yapılacağını öngörüyorum ben. Muharrem İnce'ye Meral Akşener'e yapılan çağrının bir benzeri yapılacak ve sen yerli ve millisin. Sen zaten namazında niyazındasın. Zaman zaman, her zaman değil. Namazında niyazındasın. Sen zaten vatanseversin. Sen de o fotoğrafta yer alma. Gel sen DSP'nin olduğu yerde dur. Gel sen bizim yerli ve milli muhalefetimiz ol çağrısında bulunacak. İlk çağrıyı Meral Akşener elinin tersiyle itti.
Hı hı.
Devlet Bahçeli'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın davetini açık biçimde reddetti. Sıra Muharrem İnce'de. Bakalım o ne yapacak?
O da kuşkusuz reddeder gibi göreceğiz. Peki bu İYİ Parti'nin bu davetleri reddetmesi sence kalıcı mı yoksa ne bileyim pazarlığa açık mı?
Elbette kalıcı. Ya zaten İYİ Parti kitlesi Erdoğan'la hareket etmek istemeyen milliyetçilerden oluşuyor. Yani zaten hareket etmek isteselerdi niye partilerinden kovulsunlar ki? Zaten Erdoğan'a destek verecek olsalardı niye son 2 yıldır bunca sıkıntıya ve derde katlansınlar ki? Daha düne kadar hiç hak etmedikleri halde bir solcuya siz yasa dışı örgütle ilişkiyi atfedebilirsiniz, o gülüp geçebilir. Ama bir ülkücüye yaparsanız ağır bir cevap alabilirsiniz. 2 yıldır 40 yıl boyunca gençliğini, varlığını, bütün hayatını milliyetçi harekete adamış insanlara 2 yıldır Selo'nun ortağı, HDP'nin ortağı, PKK'nın ortağı diye iftira atıldı.
Pensilvanya'dan talimat falan onlarda.
Pensilvanya'nın partisi diye iftira atıldı. Dolayısıyla ben İYİ Parti'den zaten böyle bir çağrıya cevap verecek olanların bugüne kadar vermiş olduğunu, bundan sonra öyle büyük bir ayrılma ve kopuş yaşanmayacağını düşünüyorum. Zaten bugüne kadar İYİ Parti'den yanlış hatırlamıyorsam 2 vekil AK Parti'ye katıldı. Bir vekil MHP'ye katıldı. 2 vekil de ayrıldı ve şu an bağımsız olarak faaliyetleri sürdürüyorlar.
İstifa.
Bundan daha fazla bir kopuş olacağına ihtimal vermiyorum. Onların İYİ Partililerin kimliklerini belirleyen en zayıf yerlerinden, vatan ve millet mefhumundan akılları çelinmek isteniyor ama ben profillerine baktığımda, entelektüel, siyasi profillerine baktığımda buna çok geleceklerini tahmin etmiyorum.
Şimdi tabii toplumsal tabanını kaybettiğine dair araştırmalar var.
Kimin?
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hani evet ya yok daraldı tabii yanlış söyledim.
Daraldığı muhakkak. Kaybettiğini söyleyemeyiz ama daraldı.
Daralıyor hani oyları düşüyor, oy oranı düşüyor. İşte anketçiler böyle söylüyor. İşte Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği hani demin dedin ya Sayın Bahçeli'nin iktidarda tutma gücü de dolayısıyla zorlaşıyor.
Şaban abi, AK Parti 5 yıl önceki AK Parti bugünkü halini görseydi Ergenekon'dan tutuklatırdı.
<laughs>
Evet. Bugünkü AK Parti 5 yıl önceki gençliğini görseydi Sorosçu diye cezaevine atardı.
Ha, bugünkü AKP 5 yıl önceki AKP'yi diyorsun.
5 sene önceki AK Parti'yi görmüş olsaydı PKK'nın ve FETÖ'nün işbirlikçisi diye cezaevine atardı.
Hı hı.
Yani bugünkü AK Parti dünün AK Partisi değil. Bugünkü AK Parti'yi ve onun devindirdiği bürokrasiyi İslamcılıkla tanımlayamayız. Liberalizmle tanımlayamayız. Milliyetçilikle tanımlarız. Hem de yüksek frekanslı bir milliyetçilikle, içe kapanmacı bir milliyetçilikle tanımlayabiliriz.
Evet. Peki o Ergenekon'u anlayamadım. 5 yıl önceki AKP mi bugünkü AK Parti'yi Ergenekoncu diye suçlardı?
2003-2014'teki AK Parti bugün kendisini görse bu kadar devletçi refleksler, bu kadar ordu savunusu, bu kadar işte yer yer hatta Türkiye devletlerle, Türk devletleriyle ilişki konumlanışını görse herhalde bunlar Ergenekoncu derdi yani.
Heh. <laughs> Evet. Evet. İsmail Dükel, çok teşekkür ederim. Yani şey diyorsun, Cumhur İttifakı İYİ Parti'yi Millet İttifakı'ndan koparmaya çalışacak ama millet mümkün görmüyorsun.
Mümkün görmüyorum. Mümkün görmüyorum ama yani İYİ Parti Millet İttifakı'ndan ayrılıp Cumhur İttifakı'na katılmaz. O zaman İYİ Parti'nin tabanı, İYİ Parti tabanını kaybeder. Bugün artık İYİ Parti'ye oy verenler iktidara soğuk baktıkları, iktidara karşı çıktıkları için İYİ Parti'ye oy veriyorlar. CHP'yi yeterince milliyetçi bulmadıkları için İYİ Parti'ye oy veren bir laik milliyetçi toplamdan söz ediyoruz.
Hı.
Bunların belirleyici vasfı odur. Bunlar milliyetçi ve aynı zamanda seküler insanlar. Çoğunlukla böyle. Ve bunlar AK Parti'ye mesafeli insanlar. Bunlar bu yüzden MHP'yi terk ettiler. Dolayısıyla ben İYİ Parti'nin şöyle söyleyeyim. İYİ Parti'nin Millet İttifakı'ndan ayrılma ihtimali Muharrem İnce'nin CHP'den ayrılma ihtimalinden daha düşüktür.
<laughs> Evet, yani ben de evet demek durumundayım son gelişmeler üzerine. <laughs> Peki. İsmail, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu hakikaten. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.